Abi şuraya şeyi yapıştır. Influencerların iyileri de var yani. İyi niyetli, sağlıklı, kafası çalışan.
Ha.
Tabii kaldı ki yani influencer ya da fenomen. Sonra şarkı ne oluyor Salih? Tap oluyor.
Patlıyor. Patlıyor iyice.
Patlıyor. Çok beğeniyorlar. Selam. Yakın zamanda Çin'de üretilen çantaların dünya paraya İtalya'da markalanıp 3 kuruşa İtalya'da markalanıp dünya paraya size satıldığını öğrendiniz. İşte Chanel, başka ben çok bilmiyorum o luxury grubu, yani lüks markalar denen o.
Onlar biliyor abi, emin ol. Hepsini sayarlar sana şu an.
Yani o koluna takıp o işte o nedir onlar bilmiyorum.
Evet.
Ama bunların hepsinin İtalya'da sadece bir tane daha dikiş üstüne marka dikişi konulduğunda İtalyan markasıymış gibi satıldığını, Çin'de çoluk çocuğun ya da işte insani şartlarda çalıştırılmayan, sağlıklı iyi koşullarda kesinlikle çalıştırılmayan insanlar tarafından üretilip İtalya'ya ham ürünmüş gibi gelip orada damgalanıp üstünde hiçbir tasarım ya da kalite değişikliği yapılmamış, sadece bir tane dikiş daha basılıp rafa konulmuş ürünlerin orada 50 dolara mal edilip burada 50 bin dolara satıldığını İtalya'daki bazı influencerlardan öğrendik. Influencerların iyileri de var yani. İyi niyetli, sağlıklı, kafası çalışan.
Ha.
Tabii kaldı ki yani influencer ya da fenomen. Yani tabii ki var. Bunu öğrendik. Zaten dünya küçüldü ya. Hani küreselleşti, bu da ayrı bir şeyin, ayrı bir konu.
Hı hı.
Başka bir zaman konuşacağız. Şimdi bunun aynısını İtalya'da bir küçük not daha aktarayım. YouTube'da şeyi aratabilirsiniz. İtalyanların Amerikan hayranlığına dalga geçmek için şarkı yapan bir müzisyen var. 1970'ler 80'ler hatta, renkli çünkü videoyu hatırlıyorum, 80'lerde.
O zaman mı?
Yani 70'lerde falan, evet. Ve şarkının içerisinde İngilizce kelimeler ya da kelimemsiler geçiyor ama cümle yok. Tamam mı?
Rastgele mi?
Tabii tamamen rastgele. Biraz Amerikan'daki o zamanki müziğin vuruşları ama bazı harfler yine İtalyanca sentaksa, İtalyanca sese daha yakın ama yine de sanki bir Amerikalı'nın şarkısıymış gibi.
Hı hı.
Adam bunu dediğim gibi Amerikalı İtalyanların Amerika hayranlığına dem vurmak için, böyle bir saçmalık var ortada demek için yapıyor. Böyle bir iddiayla çıkıyor. Sonra şarkı ne oluyor Salih? Tap oluyor.
Patlıyor. Patlıyor iyice.
Patlıyor. Çok beğeniyorlar. Adam haklı çıkıyor ama adam da haklı çıktığını unutup şarkının <laughs> o da şarkı yakalıyor. Hatta çok da güzel klip çekiyor falan böyle. Bir daha çekiyor, başka bir klip daha çekiyor falan. Girip bulabilirsiniz. Normalde biz bunu nasıl tarif ediyoruz? Batı hayranlığı. İtalyanlarda da var bu Batı hayranlığı. Yani <laughs> çok güzel soru.
Amerika'da kime var acaba?
Olur, bunu da konuşalım. Kime olabilir? Pazarlananlara. Amerikalıların kime hayranlığı var biliyor musun? Fransızlara. Fransızca konuşuyor olmalarını.
Allah Allah.
Tabii ama herkesin kendi hayranlıkları farklı. Fransızcanın çok güzel bir dil olduğu ile ilgili bir algı var ya, bu Amerikalıların algısı. Çok yumuşak bir dil. Fransız mutfağı mükemmel. Bu Amerikalıların algısı. Yani Amerikalılara pazarlanmış bir şey. Amerikalıların kabul ettiği bir şey. Amerikalılar kabul etmiş, biz satın almışız. Fransız mutfağı ile ilgili konuşacak yemek kültürü bilgim yok ama şunu söyleyebilirim. Türk mutfağında 19.000 çeşit kayıtlı, kitapta kayıtlı yemek var. Fransız mutfağında bu ne kadardır bilemem ve bu 19.000 çeşit gayet lezzetli, güzel yemekler. Fransız mutfağı da çok iyidir. Şunu diyeceğim yani ben Fransız mutfağı, Türk mutfağı challenge değil bu. Ama Amerikalılara Türk mutfağını da satabilirdin. Bu defa Amerikalılar Türk şeflere hayran olabilirdi Fransız şefleri yerine. Yani Amerikalılar kime hayran? Neyi pazarlarsan ona hayran. İngiltere'de bir arkadaşım var. Meta hesabından da görebilirler. Instagram hesabında daha çok. O bir e-sport oyuncusu. E-sport oyuncusu mu oluyor bilmiyorum. Yani sadece spor dalları ile ilgili bilgisayar oyunu oynadığında mı e-sport oyuncusu, yoksa bilgisayar oyunlarının hepsinden oynayanlara mı e-sport oyuncusu deniyor bilmiyorum da. Onun Bruce Lee hayranlığından dolayı Çinlilere hayranlığı var. Çincesini geliştirdi. Çince şarkılar söylüyor.
Allah Allah.
Tabii tabii. Şimdi bu adam mesela Çin hayranı. Ne oldu? Bak Bruce Lee pazarlanmış, adam almış, Çin hayranı olmuş.
Öğrenmiş kültür.
Yani Amerikalılar da böyle hayranlardır. Şimdi bizim burada peki hayranlık neye? Edirne'den o tarafa ne olsun da? Ha gerçi şeyi Bulgaristan'ı, Balkanları falan biraz hızlı geçiyoruz.
Evet.
Yunanlar zaten düşman.
Düşman.
Haliyle ondan sonraki kısmı ama her türlü hayranlığımız. Fransız'a da, Avusturyalı'ya da ya da Finlandiyalı'ya da, Almanya'ya zaten olması icap eder.
Almanya'ya bile.
Almanya'ya da bir hayranlığımız var. Hepsinin içinde bu arada kötüler bir taraftan, şöyle kötüler, böyle kötüler falan. Ama acayip de hayran. Mesela Fransız markası, İtalyan markası olduğunda pazarlamada bizim işimize yarıyor. Kozmetik ürünü çalışacaksak Fransa'ya dair bir şey, Fransa alfabesinden bir şey kullan, arkana bakma, <laughs> devam et o yani gibi. İngiltere'den tekstilde çok acayip işe yarıyor. Diyeceğim Batı hayranlığı pazarlamada bizim bir şey satmak için kullandığımız, yine kolay satalım diye kullandığımız ilk tevessül ettiğimiz yollardan birisi. Her biri de sektörüne göre değişiyor. Mesela makine ile ilgili bir şey satacaksak neyi kullanırız? Kullanırız diyoruzdur sence? Nereden yürüyoruzdur? Çark dişli olan bir şey varsa Alman teknolojisi.
Ha doğru.
Peki işte güzellik falan olursa Fransa. Fransa bu arada o konuda dünyadaki ilk iki, Güney Koreliler ve Fransızlar iyi üretiyorlar ama Güney Kore ile aslında üretim konusunda yarışamaz. Çünkü ellerinde öyle bir materyal. Güney Kore aslında bu konuda çok daha ileri ama Fransızlar yarışabiliyorlar.
Pazarlıyorlar.
Tabii ve şimdi mesela mobilya, ya dünyanın en iyi mobilya kentlerinin olduğu bir ülkedeyiz <laughs> biz. Ama ülkemizde en çok İsveç mobilyası <laughs> satılıyor.
<laughs>
Mesela ve o İsveç mobilyası satan markanın yaptığı işi yapan başka Türk girişimleri de oldu. Büyük büyük işte ismi K ile O, K ile başlayan, iki harfi K ile işte bilmem ne, yani reklam, burada söylediğimiz reklam olmuyor ama T ile başlayan, yani orada yapılanların aynısını ya biz niye yapmıyoruz?
Okey.
Yani oradaki işte modüler mobilyaları biz de modüler mobilyaları koyalım bari şu mağazaya deyip satan
Plastikten abi ya, poşetten ürünler.
ürünler Sunta'dan.
Evet.
Bir de böyle güzel güzel anlatıyorlar, diyorlar ki Sunta öyle yani şey değil, öyle, Sunta çok özel bir şeydir. Sıkıştırılmış ağaçtır. O sıkıştırılmış talaş diyor. Tamam, sıkıştırılmış talaş dediği yer metnin çok arasında bir yerlerde ama sana böyle zannedersin ki işte tabii işte ama Ajansları yani pazarlamacıları yani tebrik etmek lazım.
Harika bir şey. Kalas. Abi konuştuk ya, köfteyi bile nasıl
Tabii köfteyi de gayet orada köfte satıyor.
satıyor abi. Dolu restoranlarda.
Aynen öyle. Şimdi Edirne'den öteden gelsin de ne gelirse gelsin kafası. Bu Batı hayranlığı pazarlamada dediğim gibi bizim işimize yarıyor. Biz bir iş çalışacaksak sizin bu zaaflarınızdan birisi olan bu Batı hayranlığını da kullanıyoruz. Yani Zoka'yı yuttuğunuz yerlerden birisi de bu. Yine nedir? Bakmıyorsunuz. Yani bu ürün iyi mi? Bu ürün benim ihtiyacım mı? <laughs> O İngiltere'ninmiş ya oğlum, tamam alalım. Ne o? Kamyon lastiği. Alalım alalım olsun kamyon lastiği gibi bir durum var hakikaten. Biz de o kadar kolay kullanıyoruz ki bunu. Yani çok işimize geliyor. Siz de devam edin. Biz işimizi rahat yapalım. Hiç uğraştırmayın bizi ya içerik üretirken falan. İşte şöyle mi planlayalım, böyle mi ikna edelim, ne anlatalım bunlara falan diyor.
Böyle yönetmesi daha kolay.
Tabii canım, daha kolay. Ben de böylece benim işimi yapanlardan. Böylece ne yapıyorlar? Mesela 3 markayla çalışabilecekken bu kolay zaafları kullanabilecekleri için yani kafaları almaz normalde. 8 markayla, 8 ürünle, 8 servisle, 8 servis sağlayıcısıyla çalışabilirler. Çünkü meşgul olmayacaklar. Yani abi şuraya şeyi yapıştır, Batı hayranlığını.
Zaten tutuyor.
Ha, şuraya işte kadınlara o. Kadınlar zaten kör bakmıyorlar kitle. Bir tane 3-5 kadını koy oraya, kalabalık göster yeter abi gibi geçen konuştuğumuz. Burada da bu işliyor. Batı hayranlığının nereden geldiğini anlatmayacağım. O bu videonun konusu değil. Ben bu Batı hayranlığını bizim nasıl eğip bükerek, daha doğrusu kullanarak eğip bükmeye bile gerek yok. Sizi nasıl eğip arzularınızı ve özellikle de cüzdanınızı nasıl eğip büktüğümüzü, hiç ihtiyacınız olmayan kamyon lastiğini salonunuzun ortasına nasıl koyduğumuzu anlatmak için değerlendireyim istedim. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.